Bakın, kalp yaşlanması diye bir kavram var. Takvim yaşınızdan bağımsız. Yani kırk yaşında olabilirsiniz ama kalbiniz altmış gibi çalışıyor olabilir. Ya da tam tersi. Bu farkı ne belirliyor? İlaçlar değil, genetik tek başına değil, en temel belirleyici. Nasıl yaşadığınız. Bilim şunu net olarak söylüyor. Kalp kullanılma şekline göre kendini yeniden şekillendiren bir organdır. Kullanmazsanız sertleşir. Yüklerseniz güçlenir. Uzun süre hareketsiz kalan bireylerde kalp kası esnekliğini kaybediyor. Kalbin dolma kapasitesi azalıyor, oksijen kullanım verimi düşüyor. Bu da bizi nefes nefese bırakan, çabuk yorulan, yaşlı bir kalp tablosuna götürüyor. Ama burada çok kritik bir nokta var. Araştırmalar gösteriyor ki sadece iki yıl düzenli ve doğru planlanmış egzersiz kalbin biyolojik yaşını yaklaşık yirmi yıl geri alabiliyor. Bu bir slogan değil, ölçülmüş bir gerçek. Nasıl oluyor bu? Birincisi, düzenli egzersiz kalbin her atımda pompaladığı kan miktarını artırıyor. Yani kalp daha az çabayla daha fazla iş yapmayı öğreniyor. İkincisi, kalp kası esnekliğini yeniden kazanıyor. Sert, yaşlı bir kalp yerine genç, uyumlu bir yapı ortaya çıkıyor. Üçüncüsü, V O iki max dediğimiz, yani dokuların oksijeni kullanma kapasitesi yükseliyor. Bu değer ne kadar yüksekse kalp o kadar gençtir. Burada altını çiziyorum. Bu etki sadece koşucularda değil, yürüyenlerde, direnç antrenmanı yapanlarda, haftada birkaç gün düzenli hareket eden herkes için geçerli. Ama önemli bir şart var, süreklilik. Bir ay spor yapıp bırakmak kalbi gençleştirmez. Kalp istikrar ister, düzen ister, sabır ister. Ve şunu da net söyleyelim. Egzersiz sadece kalbi değil, tansiyonu, insülin direncini, damar sertliğini ve hatta beyin yaşlanmasını da aynı anda etkiler. Yani burada tek bir organı değil, bütün sistemi gençleştiriyoruz. Sonuç şu, kalp yaşlanması kader değildir. Kalbin yaşı kimliğinizde yazmaz, nasıl yaşadığınızda yazar.